Gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de Tielemans hareketliliği var. Youri Tielemans için atak başladı. Fenerbahçe Aston Villa'nın yıldızı Youri Tielemans için bonservisli transfer görüşmeleri yapıyor. Mourinho'nun özel talebiyle gündeme gelen Tielemans Fenerbahçe'ye geliyor mu? Fenerbahçe transferde vites yükseltti. Sarı lacivertli ekip Premier Lig'den Aston Villa forması giyen yıldız orta saha oyuncusu Tielemans için resmi girişimleri sürdürüyor. Fenerbahçe yönetimi teknik direktör Mourinho'nun raporu doğrultusunda orta sahayı güçlendirmek istiyor. Listenin başında yer alan Belçikalı yıldız Tielemans için Sarı lacivertlilerin bonservisiyle beraber transfer etme planı olduğu öğrenildi. İngiliz basınına göre Aston Villa kadroda düşünmediği Tielemans için gelecek teklifleri değerlendirmeye açık. Fenerbahçe ise direkt satın alma opsiyonuyla masaya oturdu ve kısa sürede transferin netlik kazanması bekleniyor. Fenerbahçe'nin yeni sezonda 3 kulvarda mücadele edecek olması nedeniyle Mourinho'nun lider